Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok severmiş, severmiş. Babası onu çok severmiş, severmiş. Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş. Annesi onu çok severmiş. Ne oldu kızım?
Ya karantina vardı, gidemiyorum.
Ah canım. Annesi onu çok severmiş, severmiş. Orada bir yol var uzakta. O yol bizim yolumuzdur. Koşmasak da, tozmasak da o yol bizim yolumuzdur. Orada bir okul var uzakta. Okul bizim okulumuzdur. Koşmasak da, tozmasak da okul bizim okulumuzdur. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Şilan, hayırdır?
Yarın sokağa çıkma yasağı bitiyor çocuklar için.
2 saat ama değil mi?
Evet.
Ne yapacaksın?
Giyeceğim hepsinin en güzellerini.
Nasıl oynayacaksın? Nasıl koşacaksın? Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. 2 saat özgürlüğüm var. Bol bol koşacağım. Öyle mi diyeceksin?
Evet.
<laughs> İyi hadi bay bay.
Evet arkadaşlar. Yarın çarşamba günü bizim sokağa çıkma yasağımız var. Çok heyecanlıyım.
Yasak. Özgürlüğünüz var 2 saat.
Aa, özgürlüğümüz var işte. Mesela bakkalcı abla hep bize böyle elimize sıkıştırırdı. Hiç poşet vermezdi. Ondan şikayetçi olurdum. Artık ona da razıyım artık. Bakkalın yolunu unuttum. Her gün annem bakkala çöpe falan git derken ben hep burun kıvırırdım. Ama artık hep gitmek istiyorum. <clears throat> Yani hepinizi Sokağa çıkarken sokağa çıkma özgürlüğüne hepinizi bak dışarılara bekliyorum ve birlikte maske takarak el ele vere vere. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın.